Güzel memleketimizin onurlu insanı Reşit Kibar'ı bugün bir kez daha saygı, sevgi ve büyük bir özlemle anıyoruz. Reşit Kibar hayatını kaybettiğinde tüm yurtta, tüm ülkede tek bir ses çıktı. Reşit Kibar'ın davası hepimizin davasıdır dedik. O yüzden bugün buradayız. O yüzden onun arkadaşları, dostları, köylüleri, akrabaları burada Reşit'in davasına sahip çıkıyor. Değerli dostlar, günler, haftalar, aylar geçse de içimizdeki acı çok büyük. Acımız taptaze. Ama bizler bu acıların üstesinden gelmeyi yan yana gelerek, birlikte olarak, mücadele ederek öğrendik. Bundan sonra da Reşit'in davasını tıpkı yıllar önce yitirdiğimiz Metin Lokumcu'nun davası gibi Artvin'de, tüm Karadeniz'de, tüm yurtta hep birlikte yaşam savunusuyla göstermeye devam edeceğiz. Değerli dostlar, bugün burada olamayan birçok arkadaşımız var. Fiziken burada olamasa da yüreğiyle burada olan birçok insan var. Ve birçok insan yine bugün burada bu davaya gelemese de dayanışma mesajlarını gönderdi. Biz de bugün buradan bir selam gönderelim. Kime gönderelim dostlar biliyor musunuz? Reşit Kibar öldüğünde ODTÜ'de bir ağaç için bir ömür verenlere saygıyla deyip ODTÜ ormanına Reşit Kibar için fidan diken gençlere selam gönderelim. Kime selam gönderelim biliyor musunuz? Saraçhane'de günlerdir halk iradesine yapılan darbeye, halk iradesinin gasp edilmesine karşı o barikatları yıkan gençlere selam gönderelim. Bu ülke kritik bir noktada. Bu ülkede ya oturduğu yerden hayatımıza, her türlü bizim yaşam hakkımıza müdahale eden, bu ülkede ne istiyorsa onun olmasını kafaya koyan iktidarı tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Onları bir daha geri dönmemek üzere tarihe havale edeceğiz. Ya da bu ülkenin yurtseverleri olarak, devrimcileri olarak, demokratları olarak, cumhuriyetçileri olarak hep birlikte yeni Türkiye'yi ortaklaşa mücadelemizde, birlikte mücadelemizde kazanacağız dostlar. Bakın burada abilerim burada, ablalarım burada. Bu insanlar benim yaşım kadar, bizlerin yaşı kadar, bir kuşağın yaşı kadar Bu ülkede, bu kentte maden yağmasına karşı mücadele ediyor. İşte Reşit Kibar'ın uğruna canını verdiği o can kurtaran ormanının güzelliğine bakın. Bu kenti yağmaya teslim etmeyeceğiz. Hep birlikte ortak direnişimizle bu iktidarı, bu şirketleri tarihin çöplüğüne havale edene kadar tıpkı bu Artvin'de geçmişte faşizme karşı, cuntaya karşı mücadele eden o Artvin'in en güzel çocukları gibi bugün de o direniş ruhunu AKP faşizmine ve iktidarına karşı her alanda büyüteceğiz ve mutlaka ama mutlaka kazanacağız diyoruz.